Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karakterlerimiz kasılmaya devam ediyor. 113 level oldu iki karakterimde. AFK bıraktığım zaman ormanda kasıyorum. Bilgisayar başında olduğum zaman da çatlakta level kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Pazarımda birkaç item satılmış. Bakalım birlikte ne kadar bir hasılat elde etmişiz. 15 won civarında bir paramız olmuş. Üzerimize alalım. Her videoda bir tane misli simyamızı tamamlamaya çalışıyoruz. Bu videoda da elmas alacağız büyük ihtimal. Elmasların fiyatına bakmıştım. 33-34 won civarında bize uygun elmas var pazarda. Birazdan gidip mis elması da takacağız. Son bir tane simyamız kalacak. O da safir. En ucuzu diyebilirim sizlere. Pazardaki mis elmas da 33-34 bandında. Bize gerekli olan da 5 büyü savunması, büyülü saldırı değeri. Bu benim için daha avantajlı. Eğer kara büyü olsaydık tabii ki de çift 5 büyü savunması şeklinde alırdık ama şu anlık bu karakterimiz için gayet yeterli olacaktır. En azından bir tane simyamızı da aradan çıkarmış olduk. Bir kontrol edelim tekrar. 33 won 40 M 5 hasarına karşı koyma, büyü savunma, büyülü saldırı değeri. Hayırlı olsun arkadaşlar. Satıldı dedi. Şansımız yokmuş. Tam alıyordum, satıldı dedi. Başkası almış. Biraz erken davransaydık, videoya girmeseydik biz alacaktık. Yapacak bir şey yok. Gidip paramızı won'a çevirip o 34 won'luğu alacağız. Biraz önceki 33 won 60 M'lik olanı alamadık. Bizim nasibimiz de buymuş arkadaşlar. 34 won'dan alıyorum. Hayırlı olsun. Böylelikle yine paramız eridi. Satılacak yine itemlerimiz var pazarda. Paramız olunca da safir, en sonda da misli bir ametist alacağız. Gidip şu aldığımız simyayı bir basalım. Üzerimde 6 tane fasulye var. Şansımızı bir deneyelim. Geçmezse tekrar takviye yaparız. Başarılı, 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 başarılı. İki videodur yakmadan hızlı bir şekilde artı 4 yaptık. Karakterin artı basma şansı bugün gayet yerinde. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bir simyamız aradan çıktı. Neredeyse seti tamamladık. Kaldı Safir ile Ametist. Kısa zamanda bunları da tamamlayacağız. Birkaç gündür düzenli olarak BK okumuyordum. Bugün toplu bir BK aldım arkadaşlar. Yanında münzevi kötü ruhu da var. Biraz büyülü zırh becerimizi yükseltmeye çalışacağız. İlk olarak normal BK'larımdan başlayacağım okumaya. Bütün becerilerimizi Master'ı açmıştık. Bazı becerileri biraz uğraştırmıştı. Aynı şekilde şaman karakterimin de bütün becerileri şu anda Master seviyesinde. Unutkanlıklarını vesaire okuduk. Master seviyesine getirdik. Yavaş yavaş okuyalım. Ejderha dönüşü başarısız. Parmak darbesi bir yetenek sonra M3. Büyülü zırh bir ara okumuştum bugün gündüz vakti. Dehşet başarısız. Büyü çezme başarısız. Chunho okumuşuz. Shinso'yu okumamışız. O da başarısız oldu. Yine büyülü zırhtan devam edeceğim. Şimdi bir şaman karakterimizden devam edelim ilk olarak. Daha sonra da toplu bir şekilde büyülü zırhı geliştireceğiz. Şaman karakterime geçiyorum şöyle. Arkadaşlar şaman karakterimin rezilliğini görün. Tüm BK'ları yaktı. Sadece bir BK geçti. O da Sinso Lisan kitabı. Kaydını koymak istemedim ama sonucu göstermek istedim. Böyle bir şans yok. Daha önce başına gelen oldu mu bu şekilde?
Bütün BK'ları yaktı neredeyse. Gidelim şimdi Sura karakterimizde büyülü zırhımızı geliştirelim. Bu arada kahraman ve element atıyorum arkadaşlar. Elimde 4-5 denemelik kahraman var. Elementi de loncamızda puan olduğu vakit atıyoruz. Uygun fiyattan YouTube'dan gelen arkadaşlara element atarım artı 3 şeklinde. Şu anda yüksek seviyelere atamıyorum ama ileride yüksek seviyelere de element atacağım. Attırmak isteyen arkadaşlar olursa yorumlar kısmına yazarsanız ben oyundan size ulaşırım. 20 tane münzevimiz var. 30 tane de kötü ruhumuz var. Münzeviler pahalı olduğu için 20 adet edinebildim. Okumaya başlayalım. 3 yetenek sonra M5, son 2, son 1, son BK ve M5 oldu. Devam edelim. Hızlı bir şekilde okuyayım. Sizler de sol alttan takip edebilirsiniz. 5 yetenek sonra M7 olacak. Güzel. M7 yaptık. 6 yetenek sonra M8 yapacağız. Kalanları da kötü ruhlu okuyacağım. 2 yetenek sonra M8 olacak becerimiz. Başarısız. Güzel. Hadi son BK. Son BK'da geçseydi güzel olurdu. 6 adet de kötü ruh kağıdımız kalmış. Bunu da şamana verelim. Münzevi tavsiyesi varmış şaman karakterimde de. Hemen şöyle okudum. 3 yetenek sonra M7 olacak. Boştan yere harcamak istemiyorum şimdi. Münzeviyi kastığımız zaman veya pazardan aldığımız zaman okuruz. Sura karakterimi Razador'a getirdim. Karakterimizin üzerinde şu anda güncel olarak 46 ateş var. 3. katta Örümcek Zindan'da 75'e kasarken kullandığım itemleri taktım. Kemerimiz yine hala artı 4. Bir önceki videoda basmış olduğumuz ejderha zırhı kaskını kullanıyoruz. Şimdi karakterin performansına bakacağım. Razador boss'una kadar gelmeye çalışacağım. Arkadaşlar bütün kilitleri yok etmeyi başardık. Beklediğimden de kolay oldu. Şimdi Razador'la yüzleşelim. Bakalım Razador'daki performansı nasıl karakterin, yatacak mı kesecek mi birlikte şimdi göreceğiz. Direkt üstüme çekeceğim. Ne kadar çok slot olursa keskinliğimiz o kadar çok can çekecek. Hasarımız kötü değil. İyi de değil. Orta bir seviyede vuruyoruz şu anda. Zehir yedi büyük ihtimal. Eğer zehirlemede kesebilirsek keseriz. Sonlara doğru biraz sağlam vurmaya başladı. Keskinliğin farkı da bu işte. Yani neredeyse kesmek üzereyiz şu anda. Ama şu anda kanamasını kontrol edemiyorum çünkü ilk defa girdik. Elimiz biraz soğuk. Tek attı haliyle. Canını yüklemeden kanamayla kesmeye çalışacağım. Hasarımız az geliyor maalesef. İtemlerimiz tabii ki kötü itemler. Kanamalı kaskımız var. Kesersek bu şekilde kesebiliriz, yoksa zor. Titan olsaydı rahat keserdik ama elimde yaşamda. Zaten keseriz artık. Şu an kanamayı yeri görüyorsunuz. İlk razadörümüzü yok ettik arkadaşlar. Ne kadar sandık atmış toplamda? 7 şamanda var. 3 de Sura'da var. Güzel. Tam oran atmış. İlk elin günahı olmaz diyoruz klasik olarak. Envantere bir çeki düzen verdim. Sandıklarımızı açmaya başlayalım. Gece gölgesi zırhı, antikapolet. Buradan bir alev verse veya yüksek ortalamalı bir zehir verse güzel karlar elde edebiliriz. Karanlığın sandığı verdi değerli olarak. Zehir kılıcı, pet kitabı sandığı harika. Bütün sandıkların parasını çıkarttı, hatta biraz da kar ettik. Bir tane titan kalkan aldık. Fazla bir değeri yok. Tanrıların özütünün fiyatını bilmiyorum ama para ediyor diye hatırlıyorum. Bir de alev verse zaten full drop almış olacağız neredeyse. Son sandığa geldik. Yine bir karanlığın sandığı verdi. Birazdan da gideriz, fiyatlarına bakarız. Sandıkları da açalım. Artı 7 kara büyü. Sonuçta ilk razadörümüzü kestik. Hayırlı olsun. Gidip itemlerimizi pazarımıza ekleyelim. Arkadaşlar fiyatlara baktım. Tanrıların özütü 60M. Pet kitabı sandığının fiyatı da 1.5 won. 3 itemden de 2 wonluk bir Hasılat elde ettik. Razador sandıklarının fiyatını bilmiyorum şu anda. Ona da bakalım. 11M diyelim. 1 won civarında bir para olacaktı satsaydık. Bu şekilde de kar etmeyi başardık. Belki bir alev çıksaydı 3 won kardaydık. En azından ilk turumuzdan bir şeyler elde etmeyi başardık. Ben bunu yine bir 75'ten pazar atacağım. Özütü de 59'dan atalım. Artık Razador turlarımız da gelecek. Karakteri çatlak zindanına getirdim arkadaşlar. Güncel savunmamız 933. Tabi bunun yanında şebnem, büyü şebnemi, beyaz şebnem, savunma şebnemi, büyü şebnemi, STR delici ve kritik şebnemi kullanıyorum. Karakterimiz bir tık daha sağlamlaştı. Bu saatten sonra karakterimiz kolay kolay yatmayacaktır. Kaç tane metin daha keseyim sizler de görün. Önceleri 3K civarında bir damage yiyorduk slotlardan. Şu anda gayet sağlam oldu. Hasarımız da 15-16K'lara doğru yaklaştı neredeyse. Kritikle 16K'ları zorluyoruz. Set etkisi geldiği zaman da 16.5-17'leri görecektir karakter. Şu an için gayet güzel. Artık karakterimizi rahat bir şekilde kasabiliriz. Arkadaşlar pazarımızda güzel bir satış olmuş. Yaklaşık 13 won civarında bir item satmışız. Tüm para üzerime çekiyorum. Gidip son simyamızı alıp artık simya derdinden de kurtuluyoruz. Bu arada safirlerin fiyatı uçmuş. Paramız da yetmiyor şu an için. Biraz daha satış olduktan sonra safirimizi alırız. Pazarımızda satılacak daha çok item var. Gün içerisinde de safiri de almaya çalışacağım. Arkadaşlar pazarda yine satış olmuş. 8 wonluk zırhımız satılmış. 22 won civarında bir paramız oldu. Şimdi gidelim eksik olan simyamızı alalım. Simya setimizi tamamlayalım artık. Pazarda en ucuz 17 won 10M'den safir var. Onu alacağım. Efsun'u önemsiz şu an. İleride nasıl olsa simyalarımızı değiştireceğiz. Son simyamı da aldım. Birazdan artısını basarız. Üzerimde birkaç tane fasulye var. Hemen artısını basalım şöyle. Güzel. Artı 3 oldu. Sonuncu da artı 4 oldu arkadaşlar. Yine hiç yormadan artı 4'e bastık. Gidip şimdi çatlakta bir hasar testi yapalım. Arkadaşlar silah fişeğimizin süresi bitmişti. Bir tane pazardan aldım. Buna bir 3 efsun getirmeye çalışacağım. Gelirse değiştiririz. 2 efsun zorlarsa da 2 efsun da bırakıp 10 delici 5 kritik ya da 10 delici HP getirmeye çalışacağım. Biraz atalım bakalım, şansımızı deneyelim. 1.5 won civarında para harcadım. 3 efsun yapamadık ama 10 delici 8 canlılık efsunu getirebildik. Bu şekilde kullanacağım. Şimdi gidip çatlakta hasarımızı test edelim. Arkadaşlar güncel hasarımız 17K'lara yükseldi. Neredeyse 18K'ları görecek. Biraz takviye yaptıktan sonra 18K'ları rahat bir şekilde görürüz. Artık simyamızı da böylelikle tamamlamış olduk. İleride yakutumuzu değiştireceğiz. Elmasımızı değiştireceğiz. Daha sonra da 10x'imizi değiştireceğiz. Belki arada yeşimi de değiştirebiliriz. Zaten geriye simya kalmıyor. Bu şekilde bir süre idare edeceğiz. Nadir de olsa 18K'ları rahat bir şekilde görüyoruz. Arkadaşlar şimdi Razador'a girdim. Prens 3 kitabı görevim vardı. İçerisinden bir tane Core Draconis çıktı. Buradan efsanevi, maksimum efsanevi, antika, ender. Bütün sınıflardan çıkabiliyor. Şansımızı deneyelim. Tıkladım. Ender Grena çıktı. Sağlık olsun. Biraz Prens 3 kitabı toplayacağım. Bu turdan sonra seri bir şekilde Razador döneceğiz.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi YouTube'da canlı yayındayım. Karakterimin büyülü zırh becerisini birazdan Grandmaster açacağım. Gerekli olan BK'ları ve münzevi kötü ruhları topladım. Ninja karakterimin hepsini aktaracağım. Birazdan aktardığımız zaman birlikte okuruz. Şimdi bütün BK'ları üzerime aldım arkadaşlar. Tek tek okuyacağız. Böyle bilgi kısmını açalım. Üzerimizde biraz da kötü ruh var. Grand olduğu zaman da buradan kötü ruhlarla okumaya çalışacağız. En azından G5 G6 olursa bugünlük yeterli. Hemen okumaya geçelim. İlk olarak normal okuyorum. Başarısız dedi. Hızlı bir şekilde münzeviyle okuyorum. Şu an M8 oldu. Beceriyi de şu bara koyalım. Son 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve M9 yaptık. Eksik almış olabiliriz. Çünkü Grant'a da BK ilerletmemiz lazımdı. Neyse, eksik olursa geri tamamlarız. Son 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve an itibariyle M10 yap. 8 BK sonra büyülü zırh becerimiz de Grandmaster olacak. Pazara bakıp biraz daha takviye yapacağım. 8 adet büyülü zırh BK toplamaya çalışacağım. Daha sonra birlikte Grant'ını açarız arkadaşlar. Arkadaşlar Grandmaster için gerekli olan eksik BK'ları aldım. Son 8 BK'mız kalmıştı. Hızlı bir şekilde okuyalım. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve sonunda büyülü zırhımızı da Grandmaster yapabildik. Sıra dehşet becerisinde. Ninja karakterimin üzerinde de 3 tane var halihazırda. Hemen Sura karakterini aldım. Son bir yetenek sonra da dehşet becerimiz M6 olacak. Daha sonra beceri kitabı toplayıp dehşetimizi de Grandmaster yapacağız. Büyülü zırhın ilk ruh taşını da okuyalım. Güzel, tekte Grand 2 oldu. Karakter şanslı bugün. Elimize kötü ruh münzevi geçtiği zaman da dediğim gibi dehşet becerimizi de yükselteceğiz. Yakın zamanda da Grand açmaya çalışacağız. Yohara'ya gidene kadar bütün skill'lerimizi, becerilerimizi Grandmaster açmamız gerekiyor. Biraz daha kötü ruh kovma kağıdı aldım arkadaşlar pazardan. En azından G7, G8 yapmaya çalışacağım. Okumaya başlayalım. Arkadaşça seviyesine kadar okuyacağız. Yine başarılı oldu. Hiç yakmadan G3 yaptık. Devam edelim. Hata dedi. Yine hata dedi. Evet, seri seri yakmaya başlıyor. Bir karakter atıp gelelim hemen. Devam ediyoruz. Yine hata. Bug'a girdi büyük ihtimal. Yakmaya devam ediyor. Güzel. Grand 4 yaptık şimdi. Peşinden bir Grand 5 ver hemen. Harika. Son 5 ruh taşı daha geçerse Perfect Master açacağız. Harika. G6 oldu. Son 7 kötü ruh kovma kağıdı. Bu arada derecemiz de düşmüş bayağı bir. 530'ları gördük. Şurada bir tane münzevi tavsiyesi varmış. Bununla birlikte de dehşetimizi M6 yapalım. Derece kastığımız zaman okumaya devam ederiz. Arkadaşlar şaman karakterimin orkide çanı boşa çıktı. O yüzden Sura karakterimizi alıyoruz. Pazar atacağız. Ayrıyetten 10 günlük 20 şeytanlı Aguarus çanı var. Bunu da pazar atacağız. Şimdi Ninja karakterimden 158 won para alıyorum. Bir önceki videoda artı 9 buz tılsımımız satılmıştı 250 won küsürden. Biraz Sura'ya takviye yaptık Sura karakterimize. Bu 158 won'u ticarette değerlendirmeye çalışacağım. Paramızı katlayacağız. Şöyle 158'i koydum. Yanında da şöyle bir şeyler verelim ki karakterimizde sıkıntıya girmeyelim. Şu an halihazırda 160 won paramız var arkadaşlar. Bu parayı ticarette katlayacağız. Şu anda herhangi bir simya eksiğimiz yok. Simyalarımızı tamamladık. Yohara'ya kadar Bu şekilde idare edeceğiz. Daha sonra da rüzgarlı itemlerimizi bozduktan sonra Yohara'ya hazırlık yapacağız. Üzerimde iki tane küçük kutsama var arkadaşlar. Şahin kalkanımızın da 6-7'si değişmelikti. Şansımızı deneyelim. Belki bir değişirse 50 STR falan yakalayabiliriz. İlkini attım, başarısız dedi. İkincisini attım, başarısız dedi. Maalesef bayağı bir denedik buna. Küçük kutsamalar da geçmiyor. Normal kutsamalar da attık ama hiçbir şey yakalayamadık. Şamanın çanını da atalım pazara. 10 won almıştım. Geri aldım fiyata koyuyorum arkadaşlar. 10 günlük kostüm fişini de 2 won'dan koyalım. Yine birkaç satılacak itemimiz var. Cennet çanı bayağıdır duruyor pazara. 3 won atalım, 10 yaralı. Aslında bunu basıp çevirebiliriz ama şu an gerek yok. Biraz dursun. Olmazsa daha sonra çevirme işlemi yaparız. 111 emlik satış olmuş. Bu parayı da üzerime çekiyorum. Devam edelim. Karakterin üzerinde bayağı bir işlenmemiş yakut birikmiş arkadaşlar. Bunları da üst atacağım. Belki bir antika yakut yakalarsak oradan da bir 6 won, 6,5 won civarında bir para elde ederiz. İki tane ender aldık. Güzel, bir tane deneyeceğiz. Şimdi bir pencereyi kapatayım şöyle. Hadi bakalım. Hatta elmasları da önden bir atalım. Elmaslar da güzel geçti bu arada. Hepsini geçiriyordu neredeyse. Güzel, 4 tane geldi. Hadi be. En azından altyapısını yapabildik elmasında. Başka var mı altyapısı olan simyalarımız? Burada bir Onyx varmış. Neyse. Hadi bakalım. Şansımız varsa zaten her halükarda alırız. Bastım, yandı. Geçseydi buradan 6,5 won para elde edecektik. Nihayet hedefimize ulaştık arkadaşlar. İki karakterim de 120 level oldu. Son bir adım kaldı. O da Hydra'yı kesip karakterleri şampiyon yapıp Yohara haritasına giriş yapmak. Elimde şu anda yaklaşık 4-5 tane, hatta 6 tane şampiyon karakter var. İleride bu karakterleri değerlendireceğiz. En azından Neçispos'u kesmek istiyorum bu karakterleri değerlendirerek. Ninja karakterimle an itibariyle element kasım işlemine başladım arkadaşlar. Eğer element attırmak isteyen arkadaşlar olursa oyun içerisinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Hydra görevimizi yapalım. Daha sonra heykele gidip şampiyon olmak görevini tamamlayalım. Evet arkadaşlar, artık karakterlerimiz şampiyona ulaştı şu şekilde. Hayırlı olsun. Artık itemlerimizi pazara atacağız. Bütün itemleri pazarda satacağız. Yoharalık itemler dizmemiz gerekiyor. Bir sonraki bölümde Yohara'ya hazır bir şekilde oluruz muhtemelen. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Daha güzel, daha bol içerikli videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.